Merhaba arkadaşlar, bu başarı hikayemizde Furkan Yılmaz'la beraberiz. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi birinci sınıf öğrencisi. Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Ee, öncelikle Furkan'ın netlerini size bir söyleyeyim arkadaşlar. Ee, Türkçe'de otuz yediye üç, sosyalde on beşe beş, matematik full kırka sıfır, fen on dokuza bir yapmış arkadaşımız. A Y T'de otuz dokuza bir matematik, otuz sekize iki fen var. Şimdi e, H A M yedi yüz yetmiş sekiz sıralaması O B P ile sekiz yüz on yediye altmış, O B P'si de doksan beş nokta otuz dört. Sevgili Furkan, e, denemelerde de bu netleri yapabiliyor muydun? Yani böyle geliyor muydu yoksa bu hani olağanüstü güzel netler mi oldu?
Yani yok hocam, hani daha yükseği de oldu, daha düşüğü de oldu tabii. Hani yani hocam yaklaşık ortalama ortalama gibi geldi.
Yapabiliyordun yani.
T Y T beklediğimden düşük geldi biraz.
Heh.
A Y T yakın geldi bayağı.
Peki Mart ayında mesela geçen sene Mart'ta bu zamanlar kaç net yapabiliyordun?
Hı hı. Yani hocam e, tam hatırlamıyorum.
Hatırlıyor musun? Daha da yani bu soruyu soruyorum.
Hani T Y T yine e, bundan belki biraz e, iki üç net düşüktür. A Y T daha düşüktü çünkü modern fizik konularım falan eksikti.
Konu eksiği vardı. Aynen.
Ben son zamanlarda bitirdim onları.
Aynen konu eksikleri vardı tabii.
Aynen hocam.
Onun dışında e, yani çok iyi netler yapmışsın. T Y T'ye bakıyorum şöyle. Yani toplamda sekiz dokuz yanlışım var.
dokuz yanlış hocam, aynen.
Evet. Bütün sorularda işte boş yok.
Boşu. Aynen.
Toplamda dokuz yanlış. Çok güzel netler var. Şimdi Furkan, e, ne zaman çalışmaya başladın? Oradan başlayalım.
Hocam
Ya üniversite sınavına ne zaman çalışmaya?
heh, ben de hocam Abdullah arkadaşımız gibi ben de on birin yazında hani on birinci sınıfta bir özel liseye geçmiştim. Hani orada biraz çalıştırmaya çalışıyorlardı ama ben yine pek şey yapamıyordum. Alışamadım o hani iki senelik boşluğundan sonra tempoya. Hani yazılara falan çalışıyordum on birinci sınıfta. Ben de on birden on ikiye geçtiğimiz yaz dedim başlayayım artık. Y G S'den işte birer tane kitap bitirdim ben de.
Heh, aynen.
Öyle matematikten falan. Yani hocam yazım öyle geçmişti.
Ama dersleri ne yapıyordun? Dinliyor muydun? Yani hani çünkü yani mesela Abdullah'ta da aynı şey var. Yani bir temeli olmadan insan hani öyle bir kitap bitirmekle falan netleri bu seviyeye getiremiyor.
Ha ta- tabii. Yani hocam benim de hani liseye geçerken iyiydi. dokuzuncu sınıfım tamamen boştu benim. Yani yazılardan yirmi aldığım falan da vardı. Ee, şehir dışında olduğum için ben alışamamıştım o psikolojiye bir an.
Şehir dışında derken?
Ee, e, Konya'da okuyordum.
Hı hı.
Aileden uzak falan hocam.
Ev Karaman'da.
Evet.
O yüzden biraz sıkıntı oldu diyorsun. Ya anladım.
Aynen o zaman alışamadım ona.
Anladım. Ondan sonra yani yazın çalıştın. Bayağı bir yere geldi konular.
Aynen. Aynen hocam.
Eylül'de okul başladı.
Evet.
Ee, mesela günlük çalışma rutinin neydi? Nasıl çalışıyordun?
Saat olarak mı zaman olarak mı?
Yo yani ne yapıyordun? Mesela okuldan çıkınca dershaneye mi gidiyordun? Eve mi geliyordun?
Ee, hocam on ikinin başlarında ya ben zaten hani genelde teneffüs veya öğlen arası çalışma taraftarıyım yani ben eve yük bırakmamak için çalışacağımın hani çalışabildiğim kadar okulda çalışıyordum boş derslerde falan. Eve yük bırakmamak istiyordum. Hani böyle günlük iki üç saat falan buluyordu benim de.
Hı hı.
Ee, öyle bir rutin izledim.
Evde çalışmıyordun.
Ha, evde de çalışıyordum tabii ama hani evin yükünü azaltmak için evde daha çok boş vaktim kalsın diye.
Anladım. Süreklilik var mıydı mesela, hani böyle bir hani artık çalışmak istemiyorum deyip bıraktığın oldu mu mesela, bir hafta iki hafta öyle bir şey oldu mu?
Yani ha, yok hocam o kadar olmadı. Hani sayısal derslerini sevdiğim için zaten sayısal çalışırken zevk alıyordum. Ben de hani sıksa da biraz çalışmaya devam ettim hep.
Çalışmaya devam et.
Aynen.
Peki özel bir şeyin var mıydı yani Furkan? Hani sana bu dereceyi getiren, ilk bini getiren, ya ben şöyle yaptığım için böyle oldu diyebileceğim bir şey var mı?
Hocam yani
Farklı bir şey. Yoksa hani yapılması gerekeni yaptım mı diyorsun?
hocam hani yapılması gerekenin üstüne ben ben de sürekli deneme çözdüm. Ben de hani az kitap, bol bol deneme alandır, e, geneldir ve hani kitap çözdüğüm kitaplarda da ilk kitaplar hariç hep hani zor kitaplar, zor denemeler. En hani piyasada en zor ne varsa onları çözmeye odaklandım. Hani zor yapan kolayı da yapar mantığıyla.
Yapabiliyor muydun peki yani?
Yani hocam yapabildiğim oluyordu, yapamadığım oluyordu.
Yapamadıklarını ne yapıyordun? Hocalara mı götürüyordun?
Aynen hocam bir de e, okulda Zehra Eren diye bir de bir arkadaşım vardı. Onunla hep beraber çalışıyorduk. O da yine derece yaptı.
O nerede?
Çapa tuttu hocam o da.
Keşke söyleseydin, İstanbul'da <laughs> onda da çekerdik. Neyse. Ee?
E, onunla hani hocam beraber sürekli birbirimize de soruları soruyorduk. Çözemediğimizi tabii hocaya götürüyorduk. Özel okulda olunca.
Şunu, şunu peki söylüyor musun? Yani hani insan çalışırken belli bir e, ne diyeyim seviyenin üzerine çıktığı anda eğer aynı seviyede arkadaşları varsa insanı geliştiriyor.
Tabii, tabii hocam.
Değil mi?
Yani çalışırken daha böyle moral desteği oluyor yani.
E, moral desteği oluyor. Bir de mesela hani soruyu tartışmak çok önemli.
Yani aynen öyle.
Hani bir soruyu çözemediğin zaman bu sorunun çözümünü tamam hoca sana kalemle çözer verir.
Hı hı.
Ondan sonra bak ha böyleymiş der geçersin ama o soruyu bir arkadaşınla tartıştığın zaman belki de hiç görmediğin bir şeyi o görebiliyor.
Evet.
Ya da onun görmediğini sen görebiliyorsun. Ya bence zaten biraz da hani fen lisesindeki öğrencilerin başarılı olmalarının sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani birbirini geliştiriyor. Öğrenci çözemediği soruyu tartışarak ileri atıyor kendini. Peki hani hep zor kaynaklar, zor denemeler dedin ya. Ya bunlar seni geliştirdi. Bu da çok net belli.
Evet. Tabii hocam.
Bunları bize söyler misin? Mesela hangi kaynaklardı? Ya denemeler hangileriydi mesela?
Ee, hocam kitap olarak mesela Bileci matematikte ben onu çözdüm.
Hı hı.
O bayağı güzeldi yani geliştiriciydi.
Evet.
E, fende kimya için puan artı bir çözmüştüm.
İlk defa duyuyorum.
E, bence güzel bir yayın cidden.
Puan artı bir.
Evet.
Fen yay, fen de fizik, kimya, biyoloji.
E, yok sadece kimyada çözdüm. Bir de fizikte.
Ha, biyolojide çözmedik.
Evet.
Kimya ve fizikte puan artı bir arkadaşlar.
Hı hı. Güzel bir yayın bence öneririm.
Başka?
Ee, hocam Karekök bence biyoloji için güzel bayağı yani.
Evet, fena değildir.
Zaten Palme direkt fen için gayet iyi. Yani kitap pek fazla çözmediğim için hocam tam öneremiyorum.
Anladım. Deneme nedir mesela? Ne önerirsin?
Deneme. Mesela Apotemi'nin denemeleri hani geçen seneki şey bizim çalıştığımız şeye göre çok uygundu. Bu sene belki biraz dışta kalmış olabilir.
Belki yenilemişlerdir yani, çok bilmiyorum şimdi, bakacağım ona da.
Yorumlu. Ha olabilir. Ben Apotemi'yi bayağı beğenmiştim hocam. Ee, Karekök'ün iddialısına denemeleri vardı.
Hı.
Onları beğendim.
Ha, başka şimdilik aklıma pek gelmedi.
üç dört beş nitelik.
üç dört beş yani son son denemeleri güzel. Evet, nitelik vardı hocam. Nitelik de bayağı güzel.
Heh. Nitelik de güzeldi. Bu denemeler hani bizim şöyle bir şanssızlığımız vardı geçen sene. Sınav ilk defa yapılıyor.
Evet.
Biz bilmiyoruz. Yani ne gelecek, nasıl gelecek, hangi e, uzunlukta gelecek. Yani uzunluğunu işin gerçeği çok düşünmüyorduk da beklediğimizden uzun geldi sınav.
Hı hı. Aynen hocam.
O yüzden de hani e, sınava birebir hazırlayabilecek bir deneme ya da kaynak bulmakta çok zorlanıyorduk.
Hı hı.
Ama bu yıl herkes gördü şimdi. Öğrenciler de gördü, yayın evleri de gördü. Biraz daha hazırız gibi geliyor bana.
Aynen.
Bu peki sınavın e, içeriği hakkında ne söylersin bize? Yani sınav uzun muydu?
Yani evet hocam uzundu ama bence de zor değildi yani.
Değildi, evet.
Bana normal aynen.
Sadece uzundu bence. Ben ben şöyle bir iddiam var. Yani sınavda insanlara bir yirmi dakika daha verselerdi. Ben Türkiye ortalamasının her derste iki üç puan yukarı geleceğini düşünüyorum. Yani ya yetiştiremedi insanlar.
Bayağı bayağı yetiştiremedik.
Kalan çok oldu yani. Evet. Yani soruyu yani görmeden çıkan çok insan oldu. Süre yetti sana.
Evet hocam ben yetiştirdim.
Peki e, T Y T'yi biraz anlatır mısın? Yani ne yaptın? Heyecanlandın mı? Ondan sonra e, hangi testten başladın?
Yani e,
Hangi sıraya göre çözdün? Bir action yaşadın mı yani T Y T'de?
tabii tabii hocam. Şimdi ben de e, T Y T'den bir gün önce benim sosyalim zaten netlerden de belli kötü. E, çalışmadım da ben sosyale yani öyle bir de şeyim oldu. Bir gün önce hocam ko- kolay aslında tarih falan hani kolay olmasa cidden daha kötü gelecekti de.
Oğlum on beşe beş yapmışsın yani ne kadar? <laughs> Peki tamam.
E, coğrafya falan çalıştım bir gün öncesinde. E, sonra sınava girdik. Tabii ilk o on soru arkadaşımızın da dediği gibi o heyecan var. Ama hatırlıyor ben matematikten başladım. Hocam benim şöyle bir sıram vardı. Matematik, fen, pardon matematik, yirmi tane Türkçe, fen, yirmi tane Türkçe, sosyal.
Böyle mi yaptın?
Evet çünkü ben Türkçe çözerken sıkılıyordum.
Yani ama hep böyle mi yaptın bunu bütün denemeler?
Hocam e, bir yerde dedim yarısına bırakayım bakalım ne olacak. İyi oldu. Ben de ondan sonra öyle devam ettim yani.
Yani bu deneyerek bulduğum bir şey yani hani.
Evet evet tabii ben yani bayağı deniyordum yani düz gidiyordum matematik ama genelde matematikten başlıyordum da.
Hı hı.
Aynen hocam yani deneye deneye en uygunu bulunuyor. Ben de öneririm yani farklı sıralarda çözülmesini.
Peki şey mi yani e, hani denemede bir action yaşadın mı derken denemede diyorum T Y T'de. Hani böyle bir soruya takıldığın, süreyi geçirdiğini düşündüğün zamanlar oldu mu yani?
Ha. Hocam yani benim her denemede oluyordu zaten. Aha bu deneme kesin yetişmeyecek dediğim. Hani genelde de bayağı sürede artıyordu ama yani oluyor. Matematikte soruyu hatırlayamadım ama bir soruya işlem hatası yüzünden böyle on dakika falan uğraştığım olmuştu. Hani evet evet.
Gerçek T Y T'de.
Hani siz hep geçen seneden de öyle soru olursa atlayın diyorsunuz ama ben onu başaramadım hocam.
Evet. Ama bunu başarmak zorundasınız.
Başaramadım. Evet.
Yani bu arkadaşlar bakın yani bunu yapmayın sakın. Hani şimdi yaptı kurtuldu.
Bence de yanlış.
Niye? Çünkü hani sağlam bir temel var. Çok sağlam bir hazırlık var ortada ve iyi netler yapmış adam. Hani on dakikayı ona verdi ama onu telafi edebildi. Ya şimdi şöyle bak, telafi ediliyor da bazen mesela geçen yıl benim bir öğrencim Türkçeden başlıyor. İlk beş yüz beklediğimiz bir adam.
Ya hocam diyor, Türkçe'de yirminci soruya geldim, o da senin gibi. Ha bir de Türkçe soru, hani matematik uzun diyorsunuz da Türkçe soruları da çok uzundu.
Evet, aynen hocam.
yirminci soruya geldi, saate bir bakmış kırk beş dakika geçmiş. Ha toparladı toparladı ama dört bin yaptı yani, işte o ilk beş yüz olmadı onun gibi. Ya bunlara dikkat etmek lazım. yirmi yirmi atlayarak gidiyordum ve yapıyordum diyorsun.
Aynen.
A Y T peki beklediğin gibi miydi? Yani nasıldı A Y T?
Yani hocam A Y T bence A Y T soruları bayağı iyiydi matematikte özellikle. Hani fen kısmını pek şey yapmadım, kolay geldi ama matematiği cidden güzeldi.
Hı hı.
Daha bilgi olunca zaten bilen insana daha böyle aynen.
Yani çok sıkıntı yaşamadan yapıp geçiyorsun, vurup geçiyorsun, hiçbir sıkıntı olmuyor.
Aynen hocam.
Peki e, Furkan, bu süreçte en çok zorlandığın şey neydi? Yani akademik olarak, psikolojik olarak, ne bileyim yani böyle hani beni şu, şu çok zorladı dediğin bir şey var mı, yoksa her şey beklediğin gibi mi geçti süreçte?
Yani hocam bende sürekli bir yetersizlik korkusu vardı. Hani çalışıyorum. Hani yeterli mi bilmiyorum ama hani yatağa girince bugün çok çalışmadım yani yetmedi falan psikolojisi oluyordu. Yapamayacağım istediğim sıralamayı falan.
Öyle mi düşünüyordun?
Evet.
Peki istiyor muydun Hacettepe Tıp? Ya böyle bir hedefin var mıydı?
Yani ben hocam ben, ben ilk yüz istiyordum da olmadı işte.
İlk bin hedefin var mıydı yani, ya da ilk yüz? <laughs>
Ya sınav ağır.
İlk yüz istiyordun da olmadı.
Evet.
Ha onun için strese giriyordun. İlk yüz yapamayacağım.
Yani evet. Daha biraz yüksek şey yapmıştım.
Yani yeterli değil çalışmam, yapamadım falan diye düşünüyordun. Aslında şey değil mi, bu yetersizlik duygusu bir yerde insanı kamçılıyor.
Tabii. Aynen öyle.
Ama dozunda olmalı değil mi? Öyle çok fazla olduğu zaman da sıkıntıya sebep olabiliyor. Hiç umutsuzluğa kapıldığın oldu mu peki? Yapamayacağım, edemeyeceğim gibi.
Yani evet hocam.
O zaman ne yaptın? Nasıl geçtin? Nasıl aştın bu durumu?
Yani hocam aşmaya pek de uğraşmadım. Oturdum çalışmaya devam ettim yani direkt.
Yapacak bir şey yok dedin.
Evet.
Yani başa gelen çekilir mi dedin?
Aynen öyle hocam.
Ama sonuç çok güzel olmuş. Nasıl Hacettepe? Mutlu musun şimdi peki?
Hacettepe güzel bir okul. Öneririm Hacettepe tıpı.
Yani
Ama iyi düşünün tıp yazarken demek isterim buradan arkadaşlar.
bunu daha sonra başka bir videoda arkadaşlara inşallah önümüzdeki yıl gösterelim. Bu evet, burada başka şeyler de var <laughs> devreye giren.
Aynen hocam.
Şöyle yani e, mühendislik mi tıp mı diye sorulduğu zaman insanlar genelde yanlış anlıyor. Ya işte mühendislikle tıpın ne alakası var? İkisini yan yana niye düşünüyorsunuz diye düşünenler var. Ama her zaman şunu söylüyorum. Yani tamam, bir doğrular var. Bir de gerçekler var. Ülke gerçeklerini ya da e, içinde bulunduğumuz konjonktürü görmezden gelemeyiz. Sonuçta şu başarıyı elde eden öğrenciler mesela istediği mühendisliği ya da istediği tıp fakültesine girebilecekken arada bir seçim yapmak zorunda kalıyorlar ve bizim hani eğitim sistemimizde de insanları hani özelliklerine, niteliklerine göre yönlendirebilen, en azından bunu çok başarabilen bir e, sisteme sahip olmadığımız için e, yanlış tercihler yapılabiliyor.
Aynen.
Ya umarım e, herkes gerçekten sevdiği, istediği bölümü yazar ve oraya gider. Peki e, sevgili Furkan, e, Az zaman kaldı bizim sınava.
Evet.
Kalan dönemde iki bin on dokuzda Y K S'ye girecek arkadaşlarına ne önermek istersin?
Hocam bu zamandan sonra yani ne kadar çalışıyorlarsa üstlerine koymaları lazım. Hani sürekli bir yani yetersiz duygusu olsun biraz. Çok olması tabii ama sürekli daha fazla çalışmaya çalışsınlar.
Yani yeter demesinler.
Demesinler, aynen öyle.
Yani bu bugün böyle yaptım eyvallah ama hani bu, bu konuya bu kadar çalıştım tamam yerine ya da bir tane deneme çözdüm yarın çözmeyeyim yerine yani olabildiğince üstüne koymaya çalışsınlar.
Hı hı.
Yani katma değer diyoruz ya, hani Özgür Demirtaş'ın dediği katma değer yaratan bireyler diyor ya.
Aynen.
Yani bizim sınavda hep üstüne bir şeyler koyacak şekilde çalışmamız gerekiyor diyorsun. Başka?
Ee, bol bol deneme. Ben bunu herkese öneriyorum.
Günde iki deneme çözdüğün oluyor muydu?
Yani hocam ben iki T Y T, üç A Y T falan da oluyordu yani.
Günde.
Evet.
Ya günde üç A Y T çözüyordun.
Tabii hocam sınava tabii yaklaşınca bu ama ben evet.
Ha, günde üç A Y T çözüyordun ya da günde iki T Y T çözüyordun.
Yo birleşik.
beş tane deneme mi yapıyordun günde?
Yani hocam oluyordu evet. Ben deneme çözmeyi zaten seviyorum böyle.
Değil mi?
Sayı, yani sözel kısmı pek hoşuma gitmiyor da sayısal kısımları bayağı seviyorum yani.
Yani böyle farklı sorular gördüğü zaman değil mi insan hani onları çözerken vay çok güzelmiş falan gibi güzel oluyordu.
Aynen. Aynen öyle hocam. Evet.
Çok teşekkür ederiz Furkan.
Ben teşekkür ederim hocam.
Yani katıldığın için, bizimle hikayeni paylaştığın için. Umarım önümüzdeki yıl bir video daha çekeceğiz seninle. Orada görüşmek üzere.
Umarım hocam. Görüşürüz.
Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.